Bu enginarlarımızın alt yaprak bakımını yaptım. Dip tarafında olan sararmış yapraklarını kopardım. Enginarlarımızın gelişimi şu an için çok çok iyi. Yavruları da var. Çoğalmaya başladı. Bayağı bir çoğaldı. Gördüğünüz gibi bizim su deposuna yetişti boyları. Gayet gür, gürbüz enginarlarımız oluyor. Bakımını ben nasıl yaptığımı size şöyle kısaca bir anlatayım. Enginarların diplerindeki otları temizledim. Temizledikten sonra tekrar dip kısmına yerleştirdim. Neden diye soracak olursanız da bu dibine koyduğum otlar enginarları yazın sıcaktan, kışın da soğuktan koruyor. Hem de yapraklar enginarın dip tarafında çürüdüğünde enginarlara gübre oluyor. 2 senedir bu şekilde bakım uyguluyorum ve şu anda da evet söylediğim gibi gerçekten gelişmeleri çok çok iyi. Şimdi diğer tarafta da birkaç tane enginarım var. Benim enginarlarım ticari amaçlı değil, kendimize yetecek kadar üretiyoruz biz. Bugün henüz Ocak ayının 31'indeyiz. Hala havalar soğuk olacak. Bugün gayet güzel bir hava var ancak hala kış mevsiminde olduğumuz için yavrularını henüz ayırmadım. İlkbaharda havalar ısındığı zaman bu yavruları da şöyle büyüterek gösterebilirsem onu da buradaki yavruları da ayırıp tekrar ayrı ocaklar yapacağım. Bakın burada da var bir tane yavru. Burada da var. Zamanı geldiğinde ayırıp ayrı bir ocak yapacağım. Bu enginarlarımız da ayrı bir yerde hüküm sürüyor. Yerleri o taraftaydı. Bunlar da bu tarafta. Şimdi bu dip tarafındaki yaprakları da keseceğim. Bakımını yapacağım. Bahar geldiği zaman bakımı yapılmış bir şekilde meyveye geçecek. Şöyle eski bir makasım var. Bu makasla yapıyorum ben. Enginarların sararan alt yapraklarını temizliyorum. Arka taraflarını da kesiyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde kesiyorum yapraklarını ve bakımını yapmış oluyorum. Artık kökleri güneş alıyor. Benim 2 yıllık edinmiş olduğum enginar deneyimime göre kök kısımları güneş aldığı sürece gayet güzel, verimi de güzel oluyor, bitkisi de güzel oluyor. Kestiğim alt dallarını dip kısımlarına koymuştum. Daha önceden de söylemiş olduğum gibi kışın soğuktan, yazın sıcaktan koruyor. Aynı zamanda yapraklar çürüdüğü zaman Yine kendisine çok güzel gübre oluyor. Çevresinde olan otları da ben dip kısmına koydum bunların. Çok güzel oldu. Buradaki enginarlara da yine aynı şekilde şu sararan dip yapraklarını kesiyorum.
Kanalıma abone olup beğen butonuna basıp farklı fikir ve düşüncelerinizi yorum kısmında belirtip sayfanızda paylaşarak kanalıma destek olursanız çok mutlu olurum.
Gördüğünüz gibi gayet güzel. Bu yeni yavrulardan bir tanesi. Şu yaprağını tutmuş olduğum enginar yavrulardan bir tanesi. Bunlar da büyüdüğünde güzel güzel enginarlar verecek. Ve bunların diplerinde de görüyorsunuz. Buraya da kopardığım otları dip kısımlarına yerleştirdim. Gayet iyi bir şekilde hem kendilerine gübre oluyor hem de yazın sıcaktan, kışın da soğuktan koruyor. Evet, enginar bakımım şimdilik bu kadar. Enginarlarımın bu mevsimde 31 Ocak itibarıyla havalar güzel gidiyordu çünkü. Kök kısımları da güneş alsın, enginarlar güzelce gelişimini tamamlasın ve bize güzel güzel meyveler versinler. Hatta yavrulasınlar. Ben acemice tarım yapıyorum. Sadece kendimize yetecek enginarları üretmeye çalışıyorum. Enginar yetiştiriciliği hakkında sizlerin de bilgisi varsa yorum kısmına yazarak benimle paylaşırsanız ben de enginarlarımı daha bilerek yetiştiririm. Yardımlarınız için şimdiden teşekkür ediyorum. Bugünkü videom da bu kadardı. Bir sonraki videomda görüşünceye kadar hoşça kalın, mutlu kalın.